Uzaklardan gelen beyaz atlılar, alın yüreğimi dosta götürün. Gözle görülmeyen nur kanatlılar, bana Allah'ımdan ihsan getirin. Dilim söyler, lakin nefes candadır. Bedenim tesirsiz, gönlüm ondadır. İnsan dünya denen koca handadır. Doğru yolu bulan vicdan getirin. İstemem haramın bir lokmasını, giyerim üstüme dem hırkasını. Neyleyim şöhretin şal atkısını, alemi manada irfan getirin. Uzaklardan gelen beyaz atlılar, gözle görünmeyen nur kanatlılar, yemeden içmeden muaf mutlular, yüreğime sonsuz şükran getirin. Rabia'yım, Allah için sözlerim, hem Rabbimi hem Resulü özlerim. İki cihan görmek ister gözlerim, huzura varacak iman getirin. Huzura varacak iman getirin.